Ayarlayayım yani, dur.
Full screen yap, geçişli full screen yap ama geçişle başlasın.
O siktir.
Tamam dur, ben halle halledeceğim.
Geçişi de al. Geçişi de al. Ali
Aynen.
Tamam halledeceğim.
geçişi de al.
Geçişle, tamam geçişle.
Ben almıyorum. Ene, Enes alıyor klibi.
Geçişle başlatalım, onu tam halledeceğim.
Orası.
Yok Eray Kürsü otuz biri çeksene.
Ne?
Orası sen koydun ismini.
Nerede, hangisi?
Yayın odası birde bak, Eray Kürsü otuz bir.
Ya iki dakika susun, bir adam bir şey yapıyor ya.
Orada işte. Çeksene diyoruz az solisti.
Fatih Hoca.
Ya Fatoş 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 ne? <laughs>
Hocam.
Fatih hocam de. Fatih değil lan, Fatoş, Fatoş.
Hocam. Fatoş hocam. Ben yoga yapmak istiyorum. Birkaç da hareket biliyorum Allah'a şükür. Ama psikolojik yogalar oluyor ya. Mesela
Fatoş hocam bir çevir. Fatoş hocam için bir çevir çarkı bakalım ne geliyor Fatoş hocama.
Fatoş hocam size bir hemen çark çevirelim hocam, bir dakika. Fatoş hocam hemen bir çark çevirelim gerçekten. Ben hocam bu sırada anlatayım, ben psikolojik olarak yoga yapmak istiyorum. Yani bu bacağımı alıp mesela kafama götürüp burada dünyayı düşünmek istiyorum, anladın mı? Yani dünyanın derdi efendim, ya su bu, bu faturaları unutalım. Bu biraz dünyamıza özen gösterelim. Bu küreselleşen bu.
Yani sen meditasyonla biraz daha eee dünyevi şeylerden uzaklaşmak istiyorsun. Doğru mu anlıyorum?
Yan kırsın.
Ben aynen öyle. Ben ben artık şeyi düşünmek istiyorum. Mesela scuba diving yaparken orada bir ahtapot gördüm ben. O ahtapotun,
Yani siz hackersınız.
bu arada hocam kamera Stream Deck kazandı. Bu arada hocam kamera Stream Deck kazandı.
Güzel.
Bu demek oluyor ki yoga yayınları başlasın mı? Demek oluyor bu. Hocam biz gerçekten, oğlum şuraya düzgün klip alın. Harbiden bir at Ali ya.
Duygusal bir konuşma yapsana.
Tamam, buraya al. Enes, Enes.
Kemal, duygusal bir konuşma yap.
Şöyle alsana ben bir dakika.
Az önceki klibi de at ya. Az önceden şimdiye kadar klip al oraya.
Şu kumar partisini, şu kumar partisini bir kapat amına koyayım şu arkada.
Onu da at. Gerçekten yani.
Kumar partisini dur bir şöyle kenara alayım. Ee,
Dün, dün devlete seslenirken arkadan C S G O'ya taşı.
dün vergiye laf ederken C S G O net açıktı ya arkada. Hocam. Gerekse arkadaşlarımın, ya Eray baba böyle yapacaksan ben bırakayım bu yogaya başlamadan
Peki tamam. Tamam tamam tamam.
<laughs>
şey yapayım ha.
Tamam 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 tamam.
Allah Allah ya. Oğlum bir dur, bir, bir şey atıyoruz ya.
Ben hala tek bir yerdeyim.
Başla. <clears throat>
Tight zorunlu mu? Yani
Zorunlu.
Tayt zorunlu kanka.
Hayır,
Zorunlu.
Tayt olmadan bu iş olmuyor.
Zorunlu kanka.
abi şortla yapsak yani.
Zor.
Yok kanka gerçekten.
Baba o yine amına yeşil şort alalım <laughs> Emre, yine o zaman olması sana.
Abi benim tight'larım yani ya beni
Oğlum yeşil tayt
Kanka.
bir tight'la hayal et.
alalım.
Lan beni bir tight'la hayal etsene.
Hayır hayır yani.
Ulan götlerin bize hayal etsene sanki.
Tamam. Oo sanki hepimiz mankeniz amına koyayım. Ben baletim her gün tayt giyiyorum.
Emre yeşil tayt mı?
Orospu. Kendi ağzınıza
Emre yeşil tayt mı peki?
Baba yeşil tight o zaman patladı mı? <laughs> Tütü de takacağız mı beyaz üstüne tütü?
kendi ağzınıza kendi ağzınıza konuşun amına koyayım.
Bir saniye, bir saniye. Kemal Bey, evet.
Sessizlik.
Psikolojik yoga mı?
Cobra Kai.
Ya siktir orada.
Arigato. Kinoshita Kinoshita.
Anay. Anayın amına koyayım.
Baba bunu hocaya atacağız diyoruz. Ne? Fatih hocam şimdi bunu mu izlesin?
Jrokez dur dur.
Niye ana avrat karıştırdın araya?
Jrokez dur dur.
Ulan geri zekalı.
Bir dakika baba jrokez rahat dur ya. Jrokez yapma. Kemal bir daha bir daha bir daha başla.
Ya senin ben kafanı sikeyim ya.
Oğlum bir yapmayın yapma.
Jrokez bir daha.
Vallahi D J'yi kapatacağım.
Harbi.
Bir durun ya. Hocaya bir sesleneyim şurada ya.
Tamam tamam yap. Harbi jrokez dur amına koyayım ya.
<clears throat> Tamam sessizlik.
Ya ben mesela belki de şu an izliyor, anladın mı?
Tamam tamam.
Ayıp değil mi?
Harbi jrokez dur amına koyayım ya.
Tamam tamam. Foto diyor ya hala.
Ayıp değil mi?
Tamam tamam. Foto diyor ya hala.
<laughs> Ya oğlum durun durun.
Oğlum sen bu grupla, sen bu grupla nasıl medite olabileceğine inandın ya?
Vallahi durun.
Seni bunun aklına kim soktu ya?
Allah.
Nasıl medite olabileceğine inandın ya?
<laughs>
<laughs>
Eray rahat dur, sikeceğim belanı. Bir rahat dur, bir sesleneyim ondan sonra ya.
Tamam tamam bir daha yapmayacağım. Bir daha yapmayacağım. Özür dilerim. Tamam, tamam özür dilerim özür dilerim.
Tamam sessiz, sakin sakin. Hoca beni de anlasın diye Ali birkaç tane bildiğim uzak doğu şeyleri de söylüyorum, tamam mı?
Tamam tamam o anlıyordur. Ben pek anlamıyorum ama.
Tamam. Tamam.
Benim çok uzak doğuyla alakalı.
Ryuga Wagateki Kuru.
Hadi deli dingo, tamam dingo, bu sabah bingo. Ben zero cinco, jingo, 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 bingo, bingo, deli yok, abi bingo, ben zero cinco, deli bingo, bingo, bingo,
Ya oğlum.
<laughs>
devam,
Ya oğlum adam Allah Eray. <laughs> Ya Allah'ını seversiniz iki dakika durun ya.
Oğlum bir durun, bir seslenelim ondan sonra ya. Trolleyin yine amına koyayım. Oğlum bu konuşmayı yapmamız lazım. Bu hocanın gelmesi lazım bu yayına. Başarılı bir hoca değil mi Ali bir de?
Evet ya ben ya gerçekten neye atacağım mesela, nasıl atacağım bunları?
Hocanın yaptığı böyle hareket var mı hiç? YouTube'u falan var mı?
Ee, Instagram'ı var.
Böyle var mı ama meditasyon psikolojik şey yapıyor mu?
Ee, psikolojik ne yapıyor mu?
Ne anlatıyorsun sen
Psikolojik meditasyon yapıyor mu orada? Uçuyor mu?
Psikolojik meditasyon oğlum, meditasyon o, meditasyon.
Tamam oğlum işte psikolojik yoga yapıyorlar ya.
Bak
Çakralar açık mı? Kaç çakrası açık?
Aa, güzel soru. <laughs> Güzel soru bak.
şimdi e, çak, kaç çakrası açık ne demek amına koyayım?
Ne bileyim öyle şeyleri.
Doğru.
Oğlum ben Avatar izledim en son çizgi filmi. Onun ça- Avatar'da çakraları açık. Yani nazar çakrası var biliyor musun bu alnının üstünde? Nazar değmesin diye. Onu biliyor musun mesela? Baba aynı dilden konuşamıyoruz ki. Ben uzak doğudan birkaç bir şey konuşayım hoca istersen. Şembamme var bizde.
<laughs> Oğlum sen uzak doğu anlayışın Adıyaman mı ya gerçekten?
Pezevenk uzak amına koyayım. Uzak işte. Baba tamam düzgün. Ben hayır düzgün sesleneceğim. Eray. Su...
Adama uzak doğu müziği deyince aklına İbrahim Tatlıses geliyor.
Tamam.
Biz bu adama meditasyon yaptıracağız. Gerçekten <laughs> aklınızda yatıyorum ya.
Emre, Emre İbo Show çıkıyor lan.
Harbi mi? Nerede?
He, Star'da vallahi İbo
Ben televizyona geliyor oğlum yeniden.
İzleyek mi lan?
Vallahi yayınlarda.
Oğlum yogadan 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 İbo Show'a nasıl geldik orospu çocuğu?
Oğlum o da psikolojik meditasyon şerefsiz.
Psikolojik meditasyon abi.
O da o da doğu oğlum. <laughs>
Mavişim mavilendim. Bak hemen mesela moralim düzeliyor. Bak ne hale geldi gördün mü iki dakikada?
Bak ama hocam bir dakika Emre bir dakika.
Pardon.
beş beş.
Hocam biz gerekse iş olarak gerekse
Eray yeter ya ama artık ya.
oğlum bir dur bir dur lan bir dur lan bir dur artık lan.
Tamam tamam. Ba- başlat tamam.
Siz bunu susturun tamam mı jrokez yaparsa.
Bunu tuttunuz. Tamam.
Stresli bir işimiz var. Aynı zamanda her gün
İbo Show başladı, İbo Show başladı. Koşun.
biz hocayı bir gün nargileye götürek mi?
Olur lan, harbi olur amına koyayım.
Ne demek nargileye götürek mi?
Kemal bunu duyman lazım. Kemal, Emre bunu duymanız lazım.
Sohbete muhabbete.
Çok özledim.
Çok özledim ben.
Çok özledim be.
Baba.
<laughs> Çok özledim be. Ya hocam bu açtırmayacaklar müzik müzik. Ben size söyleyeyim. Hepimizin psikoloji
Tamam tamam.
Dur dur.
bu bu
Bundan
Oğlum Allah
ekipte.
sonra, bundan sonra,
aşkına. Hayır hayır hayır. Dursun dursun
Ya oğlum o zaman dursunlar bir ya o zaman.
bundan sonra yapan, sonra, tamam bundan sonra yapan yüz T L Steam Wallet verir chat'e.
Tamam tamam aynen öyle. yüz T L simvolleri. <laughs> Orospu çocuğu mute'ladı kendini bak. <laughs> Eray amına koyayım bilgisayarı söktü yapmayayım diye, anladın mı?
<laughs>
Tamam. <clears throat> Hocam.
<laughs>
Eray, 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 Eray. yüz liralık Steam Wallet borçlusun. Orospu çocuğu. Çıksan da bu yemez bu. Bekle diyoruz sana değil mi? yüz lira borçlu arkadaşlar. En kötü burada ödemezse yayına gidip sürekli öde yazın.
Tamam kanka, Eray gitti. Eray gitti. Eray gitti.
Ha, devam.
Tamam Eray gitti, devam et.
Biz arkadaş grubu olarak psikolojisi bozuk insan. Jurox. Jurox yüz lira Steam kodunu direkt çekiyorsun. Eray sen de direkt çekiyorsun. Bu çete vereceksiniz ikiniz de. Hiçbir türlü kabul et. Baba hiçbir türlü kabul etmiyorum. İkiniz de yüzer lira.
Ya bir de hala devam ediyor.
Allah Allah lan.
Kemal bu eskiden yiyordu da şimdi yemiyor amına koyayım. Prime geldi ya.
Geri zekalı. iki yüz oldu amına koyayım. Bundan sonra iki yüz tamam mı ceza?
Ben yiyeceğim
Ben açmadım. En son Jrokez açtı. En
Tamam bundan sonra
Ben
son Jrokez açtı.
ce-
Ben açmadım.
tamam ben yüz ben yüz
bundan sonra ceza iki yüz. Bundan sonra tamam.
Tamam.
vereceğim.
Tamam. Bundan sonra iki yüz.
beş beş.
beş beş. Devam. Arkadaş grubu olarak hiçbirimiz sağlıklı değiliz. Ali olsun. Zaten Ali'den anlamışsınızdır Fatih Hocam.
Ee.
Ali aramızdaki en sağlıklı insan. Böyle düşünün.
<laughs>
Bizde Eray iki yüz lira da benden. Şaka şaka hocam. Bende de doğu enstrümanı var bu arada evimde. Bir getireyim hemen.
<laughs> Herkes kafayı yedi amına koyayım. Aha iki yüz daha Eray'dan. üç yüz oldu Eray.
Orospu Jrokez üç yüz.
Sen yaptın, sen yaptın amcık, sen yaptın.
Orospu. Hadi lan. Yürü.
Kes ulan!
Hocam, hocam.
Yes amcık.
Hocam uzak doğudan yine bende bir enstrüman var mesela.
Amcık!
Burada bu kültürü benimsediğimi bilebilirsiniz. Bir dakika pardon. Nefes nefese kaldım da içeri odaya gittik. Yeni eve taşındık da.
Amına koyayım otuz sekiz girdi ya.
İçeri oda beş yüz metre bu arada.
Kare.
Kemal'i buggy'yle bıraktılar geldiler bu arada.
Bir dakika.
Ananı sikim lan oğlum, içime kaçtı lan bu. Ana avradı içime kaçtı.
Zurna zurna olalı böyle zulüm görmedi be.
Hocam pardon hocam. Size o zaman daha koremsi şeyler çalayım mı?
Ben
Koremsi.
Ne?
Hoca nere, hoca nereli lan? Uzak doğulu mu hoca Ali?
Ne alaka oğlum ya?
Yok yakından.
Şeyle e, Kafkas.
O hava bende yok ya, kaf kafa. O şey değil mi lan? O değil mi? O oralı.
O, o damat alayı, damat alayı orası bir çocuğu.
O Malatya mıydı pardon. <laughs>
Lan ya. <laughs>
Bu üç ayaktı değil mi bu?
Da, damat alayı değil mi o amına koyayım? Ne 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 ne.
Harbiden o neydi?
Ne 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 ne.
artık sevmeyeceğim.
Şu bir tane YouTube'da osuran filler <laughs> videosu vardı ya.
Bu hangi yöreye ait Kemal? <laughs>
Aynı amına koyayım.
Şey çalayım mı? Meskov çalayım mı o zaman hocaya bari? Gider ayak şey olmasın.
Çal kanka, çal kanka, yapıştır.
Tamam, sıfır ses, sıfır ses. <laughs> Bir dakika hazırlanayım.
Sıfır.
Şurada yalamak lazım biliyor musun bunun çalması için? Ne oldu oğlum bu? Amına koyayım bu niye tıkandı ya?
Kanka belki de sen tıkanmışsındır, öyle düşün.
Bir dakika, bir dakika, Future arıyor.
Baba yok, bunun böyle olmaması lazım.
Bir dakika, Future arıyor, geliyorum.
Pardon. Fisher mı ağrıyor?
Future arıyor. <laughs>
Çok özür dilerim. Şuramda tık resmen var ya <laughs> meşap yaptım ama.
Bak ibne. Kes ulan göt.
Ya Ali işte dur Ali, hiçbirini atma, vazgeçtim. Tamam mı? Emre sen bir